Sonra
Şema sen gel şuraya geç gülüm. Daha önceden hiç böyle büyük bir kabak gördünüz mü?
biraz aşağısı. Görmedik.
Sizce kaç kilodur bu?
altmış kilo falan vardır.
Bilemeyeceğim.
iki yüz, iki yüz altmış kilo deniliyor.
Daha fazla gibi. Bilemeyeceğim. üç yüz var mı?
Bu kadar büyüklükte kabak görmüş müydünüz şu ana kadar?
Hayır.
Bir dakika.
Ben Bursa'da fuarda görmüştüm.
Görmemiştim. Ben bunun yarısı kadar yine burada görmüştüm ama bunun yarısıydı o.
Bursa'da fuarda. Beyazıydı bu kadardı.
Şu kadar bir şeydi değil mi?
Sizce bu kabak kaç kilodur?
yüz altmış gelir. Kaç kilo baktınız mı?
iki yüz altmış kilo.
yüz altmış. Bu
iki yüz altmış. iki yüz altmış kilo evet.
Ne kabağı olduğunu biliyor musun? Ne bal kabağı.
bal kabağı.
Ne kabağı? Ne kabağı?
Balkabağı.
Daha önce hiç böyle büyük bir kabak gördün mü?
Hayır.
Bak.
Severim, çok severim.
Böyle, böyle bir büyük bir kabak görmüş müydünüz hiç hayatınızda?
Hayır. Yok, görmedim.
İlginç mi?
Evet, çok ilginç.
Gerçekten. Nerede yetiştiğini biliyor musunuz? Afyon'da olabilir mi?
Vallahi bilemeyeceğim.
Bu yetiştirdiğiniz ilk kabak mı?
Hayır abi, her sene böyle bu cinste kabaklar yetiştiriyoruz.
Peki şu anda bu kaç kilo?
Bu iki yüz altmış civarı falan geldi yani. Her sene daha daha büyüyor. İlk çıkardığımız kabak
Tamam, devam.
yüz kilo civarındaydı. Allah nasip ederse ilerleyen zamanlarda e, rekorlar kitabına girmeyi düşünüyoruz yani.
Bunu nasıl yetiştiriyorsunuz? Tarladan getirilmesi, yetiştirilmesinde özel bir şey var mı? İşlem var mı?
E, özel bir işlem aynı bizim normal bal kabaklarının aynıdır. E, ama bunun cinsi farklı.
Hı hı. Hı hı. Ya tarladan getirirken zor olmadı mı? Nasıl, neler yaptınız?
Tabii tabii yani her e, bu kabak zaten buraya zorla geldi yani dört kişi falan zor getirdik buraya bıraktık.
İlgi nasıl peki şu anda?
İlgi çok yoğun. Her gün akşama kadar yüzler kişi fotoğraf çekiniyor, gerçek mi diye soruyorlar. Bayağı bir yoğunluk var yani kabak. E, bizim dede mesleğimiz bu iş, yaptığımız iş.
Yani Afyon'un kabak tatlısı markalaşma yolunda ilerliyor mu lokumdan sonra?
İnşallah, inşallah kabak tatlısı ve ekmek kadayıfını kaymakla birleştirerek dünyaya inşallah yayacağız efendim.
Hmm.